Hazreti Ömer ikinci halife valilerine tamim göndererek peygambere isnat edilen sözlerin tümünü bölgelerinizden toplayın getirin diyor. Ve tümünü yakıyor.
Yakıyor.
Tümünü yakıyor. Ve ne diyor biliyor musunuz? Siz bu dini eski ümmetlerin saptıkları gibi saparak, Allah'ın kitabının yerine mişnalar koyarak, vahyin kaynağından uzaklaştırmak mı istiyorsunuz? Gerekçelere bakar mısınız? En çok hadis rivayet eden kişileri takibe almıştır ve birkaç tanesini de sürmüştür Medine'de. Hadis rivayet etmeyeceksin diyor, söylediklerinin çoğu yalan senin. Ve sen diyor, peygamberden sonra dine girdiğini söyleyen Yahudilerle işbirliği içindesin. Onlardan aldıklarını, Talmud masallarını, rahip masallarını hadis adı altında Müslümanların hayatına sokuyorsun diyor ve konuşturmuyor. Sonra Hazreti Ömer'in öldürülmesinde devreye giren komplonun içinde bunları yaptığı zatın işbirliği içinde olduğu ve tarihin ilk Siyonisti diye Mısırlı bilginlerin yad ettikleri Kâb-el Ahbar var. Hazreti Ömer öldürüldüğünde bu zat çıkmış bağırmıştır Medine'de. Şimdi dilim çözüldü, Ömer öldü, artık rahat rahat konuşacağım diyor. Konuşturmuyordu. Çünkü bu şahsa verdiği sıfat kezzap sıfatıdır.
Ne demek o?
Sınırsız yalan söyleyen demektir, mübalağa kipi.